TÜVTÜRK artık yirmi yıl boyunca Amerikalıların. Kurtlar Vadisi'ndeki ihale sahnesini aratmayacak
Bir yanlış yok. Alın.
derecede paraların döndüğü ihale sonucunda içerisinde Doğuş Otomotiv'in de bulunduğu grup TÜVTÜRK muayene istasyonlarındaki yirmi yıllık ihaleyi kaybetti. İhaleyi Amerikalı bir şirket olan M O I Ortak Girişim Grubu kazandı. İhalede birinci bölgede toplam kırk beş il, ikinci bölgede ise toplam otuz altı il olacak şekilde bir milyar yedi yüz elli milyon dolar değerinde ihaleyi M O I Ortak Girişim Grubu kazandı. Şirketi temsilen ilk konuşma T V yüz ekranlarında gerçekleşti. Konuşmada yeniliklere hazırız tarzında ifadeler kullanıldı. Daha hangi kurumlar veya kuruluşları Amerikalılara kaptıracağımızı bilmiyoruz. Ama bahsettiğimiz ihale yirmi yıllık, koskoca yirmi yıl bir Amerikalı şirketin himayesinde ve Türkiye'deki bütün motorlu taşıt kullanıcıları da bu Amerikalı şirkete artık muhtaç durumda.